Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından Kalkınma Yolu Projesi 1. Bakanlar Konseyi toplantısı gerçekleşti. Dolmabahçe Cumhurbaşkanlığı Çalışma Ofisi'nde düzenlenen toplantıda Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Irak, Birleşik Arap Emirlikleri ve Katarlı mevkidaşlarıyla bir araya geldi. Bakan Abdülkadir Uraloğlu, Kalkınma Yolu Projesi'nin Asya ile Avrupa arasındaki seyahat süresini Türkiye üzerinden önemli ölçüde azaltacağını belirterek, projeyle birlikte Irak'ta inşa edilen Fav Limanı'ndan Londra'ya kadar kara ve demir yolu ile Avrupa'nın her ülkesine kesintisiz ulaşım sağlanacağını ifade etti.
Türkiye ve Irak üzerinden kesintisiz ve hızlı bir şekilde yapılacak taşımacılığın tesis edilmesinin ulaştırma koridorlarına katkısını ele aldık. İlerleyen dönemde bu alandaki işbirliğimizin sonuç çıktılarını da ortaya koymaya yönelik adımları beraberce atmaya karar verdik ve çerçevesini de tespit ettik. Birlikte hareket ederek ve planlarımızı hızla hayata geçirmek adına konsey faaliyetlerini önemsiyoruz. Ayrıca ilk toplantımız olması sebebiyle Kalkınma Yolu Projesi kapsamında oluşturulan Bakanlar Konseyi'nin yönetim ve işleyiş mekanizmalarının belirlenmesi ve bu konuda gelecekteki yol haritasının nasıl olması gerektiğini ele aldık.